O burada yükle direkt.
Enişte bu senin kayıkçıların niye böyle ya?
Tamam nerede? Berat. Tamam nerede? Ne bekliyorsun?
Niye biz gelip sana iş çıkaralım, niye cins olalım?
Olmadı olmadı, aşağı kaydı, aşağı kaydı.
Yo, yo, iyi, iyi.
Oo! Oo!
Gel gel geri gel gel. Sıra bende.
Sonra dengelenin de dengelenin. Hacı sen fenomen olursun bu işte ha.
Telefonu yok mu telefonu?
TikTok'a da at.
O ne ya?
Boşuna çekiyorsun o zaman.
Ya benim hoşuma gidiyor böyle şeyler ya.
Millet oturduğu yerden para kazanıyor. Sen burada o çamur için uğraş.
Vallahi.
Vallahi mı diyor?
Tabii.
Vallahi adam var ya.
O haram para ya.
Niye haram ola helal olsun.
Ne alaka?
Alın teridir ama parasını da yapıyor.
<laughs> Alın teridir.
İz, izleme rekoru kıracak.
E o sabahtan mesela burada iki hırsızlık yapıyoruz ama.
Sen burada beş saat on dakika bir canlı yayın açıyor, otuz kırk bin lira para kazanıyor.
İki şaklabanlık yapacağım tamam.
Nasıl bir şey lan o?
Ha.
Bir göt kıvırıyor, elli
Ha.
Zaten TikTok'ta yeni bir tane adam da çıkmış, o da müzik açıyor gidiyor, kafasını sallıyor, o da o da patladı.
milyar para alıyor.
O bir tane geri.